Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Airfryer'da tavuk pirzola yapacağız. Mangal tadında bir tavuk olacak arkadaşlar. Bunun için öncelikle patateslerimi soyarak başlıyorum. Yakın çekelim aşkım. Patateslerimizi soyduk. İki tane neredeyse büyük boy diyebileceğimiz patates. Şimdi bunları güzelce doğrayacağım. Uzun uzun doğruyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi patateslerimizi baharatlamaya. Şöyle bir makarna pizza çeşnisi diye bir çeşni kullanacağım. İçindekileri size sayayım. Karabiber, kırmızı biber, kimyon, pul biber, fesleğen, beyaz biber, kişniş. Evet, içeriği bunlar. Ben bunu ayrıyetten bir de en son kekik ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle patateslerimizi tabağımıza alalım. Evet. Şu şekilde doğramış olduk patateslerimizi. Evet. Evet, tabağımıza aldık. Buradan ayçiçek yağımı alıyorum. Şöyle. Bu yeterli arkadaşlar. Sonrasında şöyle baharatlarımı öğütüyorum. Evet arkadaşlar, baharatlarımı böyle patatesime döküyorum. Güzelce öğütüyorum. Tane tane oluyor içinde şu anda baharatlar.
Çok da güzel koktu.
Onu toz haline getiriyor. Aynen. Çok da güzel koktu. Yeterli mi sence aşkım?
Bence yeterli.
Bence de. Ama bayağı güzel koktu. Evet arkadaşlar. Buna ek olaraktan şimdi bir de kekik ekleyeceğim. Şöyle kekiğimi alıyorum dolaptan. Şöyle arkadaşlar. Kekiği de severim. Evet, kekiğimi de ekledikten sonra bunları bir güzel iyiden iyiye karıştırıyorum arkadaşlar. Patateslerimiz güzelce baharatlandı. Yağını da çekti. Hadi tavuğa geçelim. Şöyle bir çizik atıyoruz tavuklara.
Bunu hepsine yapacağız. Evet, diğer tavuğumuza da şöyle çiziğini atıyoruz. Siz isterseniz derisini alabilirsiniz. Biz almamayı tercih ediyoruz. Güzel bir aroma katıyor çünkü. Şöyle çiziklerimizi atıyoruz. Evet, son tavuğumuza da işlemimizi uyguluyoruz. Evet, sıra geldi sosumuzu hazırlamaya. Arkadaşlar, sosumuz için öncelikle bir diş sarımsağımızı doğrayacağız. Şöyle olabildiğince küçültmeye çalışacağım. Sarımsaklarımı güzelce incelttim. Evet, bu yeterli zaten. Şimdi bunları alıyorum. Tavuğuma koyuyorum. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımızı tabağımıza aldık. Tavuğumuzun sosu için doğramıştık. Yaklaşık 3 yemek kaşığı salçamız var.
Hatta azıcık daha açacağım. Biraz yağ. Kekik. Oldu.
Öyle bayağı tavuk var.
Sarımsak da orada. Ben normalde sarımsak bunun içine koyuyorum da.
Evet, sarımsağımızı eklemiştik. Şimdi salçamızı ekleyeceğiz.
Azıcık daha mı yağ? Ha, biraz da tuz tabii.
Tuz. Hatta az önceki o çeşniden de atabilir miyiz?
Bu tamam.
Evet, onu da alıyoruz.
O zaman şimdi
Evet, güzelce şimdi karıştırıyoruz.
girişiyorum.
Evet, güzelce sosumuzla tavuğumuzu birleştiriyoruz arkadaşlar. Sonrasında patatesi alta, tavukları üstte olacak şekilde airfryer'e yerleştireceğiz. Birazdan da bu kısma geçeceğiz. Evet, patateslerimizi airfryer'ımızın tabana döşedik. Şöyle yakın göstereyim aşkım. Evet, tabanda bir sıra patateslerimiz var. Sonrasında üstüne tavuklarımızı şöyle yerleştireceğiz. Yakın çekelim. Evet, şöyle. Hepsi de sığdı içine çok güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle kapatıyorum. Burada airfryer'da şöyle tüm tavuk değil de parça tavuk moduna getiriyorum ve başlatıyorum arkadaşlar. 23 dakika 200 derecede pişecek. Ben yaklaşık bir 15 dakika sonra bakacağım. Bir ters düz edeceğim tavukları. Sonrasında tekrardan duruma göre ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bir kontrol etmek istiyorum. Yaklaşık 16 dakikadan sonra. Evet, şöyle yakın çekelim.
Güzel.
Net görünüyor değil mi?
Tabii.
Aşaması pişti. Arkadaşlar şimdi bunları bir ters çevireceğim. Şöyle altlarını da bir kontrol edelim.
Büyük çatal al bence sana.
Şöyle. Aynen hepsini bir ters çevireceğim.
Patatesler nasıl acaba?
Sonlarını da çevirmesi gerekiyor. Şöyle ters çeviriyorum. Diğer yüzleri çok güzel pişti. Evet, bunu da ters çevirdim. Evet, bir 10 dakika kadar, 10 hatta 15 dakika kadar bu yüzünde devam ettireceğim. Şöyle dereceyi arttıracağım çünkü yaklaşık 12 dakikada bir yüzünün piştiğini anladım.
Dereceyi dakikaya arttırdım.
Evet, şu anda 11 dakika sonra tam pişmiş olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, süre doldu. Şimdi ürünlerimizi kontrol ediyoruz. Bakalım hangi derecede pişmişler, yeterince pişmişler mi? Hep birlikte bunu görüyoruz. Çok güzel. Gayet güzel. Şöyle tavuklarımızı tabağımıza alalım.
Pişmiş mi diye baksak mı?
Baksana. Evet. Tabağımıza tavuklarımızı. Patateslerimizi de alalım şöyle. Şöyle alabilirsem. İsterseniz biraz daha pişirebilirsiniz. Biraz daha kızarmış seviyorsanız bu şekilde sizler yapabilirsiniz. Bizim için bu oran yeterli. Şöyle son patateslerimi de alayım. Tavuğumuzun, patatesimizin son hali bu şekilde. Gerçekten mangalda pişmiş gibi oldu. Lezzetine de birazdan bakacağız. Onlar pişerken eşim de şöyle güzel bir salata hazırladı. Şimdiden herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum yazarsanız da çok mutlu oluruz.